Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta sığınakta hayatta kalmaya çalışacağız. Bu oyunda amacınız sığınakta hayatta kalmaya çalışmak. Şu an gördüğünüz gibi gündüz. Oyunda arkadaşlar gece oluyor ve geceleri dışarı çıkarsanız ölüyorsunuz. Yanımda gördüğünüz gibi bu videoda Selo var. Selo ile birlikte hayatta kalmaya çalışacağız. Oyunun mantığı arkadaşlar gece dışarı çıkmamak, gece sığınakta saklanmak. Diğer türlü geceleri yaratık geliyor ve sizi öldürüyor. Gördüğünüz gibi yukarıda yemek, su barı vesaire var. Biz gideceğiz buradaki marketten yemekler toplayacağız ve bu topladığımız yemeklerle sığınakta hayatta kalmaya çalışacağız. Hemen Selo ile birlikte markete girelim. Gördüğünüz gibi içeri girdik. Bakalım burada neler var alabileceğimiz. Şöyle bir yatak var abi. Ben bir kendime yatak almak istiyorum derken yatağı bildiğini aldım bu arada. Aa, bu yatağı direkt götüreceğim mi peki? Galiba öyle. Bir dakika ben şu yatağı bir koyayım. Tamam mı? Mesela ben portakal nasıl alacağım? Yemek nasıl alacağım ya? Yemek istiyorum abi ben. Yemek lazım bana. Bu yemekler nasıl alınıyor hiçbir fikrim yok ama ben bir kendime yatak almak istiyorum. Çünkü yatacak yerimiz olsun. Selo sen de git bir sandalye mandalye bir şeyler kap ya. Ne alıyor Selo? Dur bakayım. Selo sen de ne al biliyor musun? Dur bakayım ya, şöyle güzel bir şeyler al sen. Aslında ne alabilirsin? Duş al, duş al, duş alalım. Duşumuz olsun, duş al. Direkt duşu alabileceğim mi ki abi? Şuna bak abi, Selo duşu sırtları. Dünyanın en kaslı insanı. Hemen abi hızlıca sığınağımıza gidelim. Çünkü gördüğünüz gibi günün yarısı bitti neredeyse. Bir tur daha gelmemiz gerekiyor. Ve bir tur daha dönmemiz gerekiyor. O yüzden hızlı olmalıyız. Evet ve gördüğünüz gibi sığınağımıza geldik. Hemen şöyle yatağımı koyacağım abi sığınağıma. Şöyle güzelce köşeye koyalım. Ben köşede uyumayı çok severim. Şöyle nasıl koyacağım? Z ile koyacakmışım. Tamam, Z ile koyalım. Gördüğünüz gibi yatağımızı koyduk. Burada uyuyabiliyoruz. Biraz da yatağı biraz daha arkaya mı ittirsem ya? Güzel abi, yatağımızı şöyle tam köşeye koyduk. Selo sen de duşu şu köşeye koy. Ya da dur ben koyayım ya. Şöyle abi gördüğünüz gibi tuşlarla açısını değiştirebiliyoruz da. Nasıl değiştireceğim bunu ya? Abi bu ne? Çok garip bir mantığı varmış. Hiçbir şey anlamadım. Dur bir dakika. Ha böyle değiştirecekmişim. Tamam dur. Şimdi bir dakika. Bunu yapacağız. Tamam mı? Sonra bunu diyeceğiz. Tamam güzel. Şöyle duşumuzu şöyle koyalım o zaman. Şöyle şuraya yerleştirelim. Dur bakayım yerleştirebildim mi? Tamam şöyle koysam. Tamam abi duşumuz bayağı güzel oldu. Burada gördüğünüz gibi duş da alabiliyoruz. Şöyle suyu kapatalım da fatura yüksek gelmesin. Hemen abi şöyle hızlıca bir tur daha eşya almaya gidelim. Bilmiyorum yetişebilecek miyiz ama bir tur daha eşya almamız gerekiyor. Selo quest Selo. Selo nerede? Abi Selo kayboldu. Tamam Selo da geliyor. Selo biraz geç kaldı. Umarım ölmeyiz. Bu arada gece olmasına çok az kaldı. Büyük ihtimal öleceğiz ya. Bizim hemen hızlıca eşya alıp kaçmamız lazım. Böyle ne alalım abi? Bir bakıyorum da ne almamız gerekiyor. Şöyle bir dolap mı alsak? Tamam ben bu dolabı sırtlıyorum. Bir tane dolap alayım hızlıca. Tamam. Selo sen de hemen bir şey al. Rastgele bir şey al. Koş hemen. Çünkü zar zor yetişeceğiz. Ne aldığımızın çok da önemi yok. Bir şey alsak yeter. Selo da koltuk takımı almış abi. Evimizi güzelce diziyoruz. Çabuk abi çabuk çabuk, gece olacak, hava kararıyor bak çok az kaldı. Hemen şöyle sığınağımıza girelim. Selo gel, hemen kapıyı kapayacağım. Çabuk çabuk çabuk. Böyle kapıyı kapayalım. Gece oldu çünkü. Geceleri yaratıklar geliyor. Şimdi abi şu dolabı nereye koyalım? Bu dolabı böyle şuraya koysak, şu köşeye koysak iyidir. Şöyle abi dolabı şöyle koydum. Bir tık daha arkaya koysam aslında daha güzel olacakmış. Tamam güzel, dolabımızı yerleştirdik. Şöyle abi Selo da koltuğu koymuş. Artık koltuklara oturabiliriz. Ama Selo sanki bir tık duvarın içine koymuş. Dur abi ben bunu biraz düzelteyim. Tamam güzel. Koltuğumuzu da güzelce kurduk. Odamızı dizdik abi bildiğin ya. Baya baya güzel bir odamız oldu. Gördüğünüz gibi bakın burada rahatlık seviyesi yazıyor. Şöyle abi şurada güvenilir oyuncular yazıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama herhalde ekip arkadaşı olduğunuz oyuncular. Ben o yüzden hemen şuraya Selo'yu ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi buraya Selo'yu ekledim. Bu gece beraber uyuyalım mı diyor. Yok abi ya, ben koltukta yatarım, sen yatakta yat. Bu arada burada bir tane telefon var. Gördüğünüz gibi bu telefonda diyor ki Dışarıda yaratıklar tespit edildi. Sakın dışarı çıkma diyor. Yani herhalde her gece yaratık gelmiyor. Buradan da yaratık gelip gelmediğini öğrenebiliyorsunuz. Selo duş alıyor. Abi bari kapat, önünü kapat ya. Şu kapıyı kapat ya. Hiç saygı kalmamış abi ya. Şuna bak. <laughs> Yabancı mı var diyor abi ya. <laughs> Şöyle bu arada şu arkada bir tane oda var. Buradan gördüğünüz gibi 15 Robux'a oda alabiliyorsunuz. Tuvaletmiş herhalde. Ben şunu bir almak istiyorum abi. Tuvaletimiz olsun. Bakalım gördüğünüz gibi aldım. Şöyle kapıyı açalım, ne çıkacak? Aa bakın burada bir tuvaletimiz var. Oda çok küçükmüş ama beklediğimden de küçükmüş. Duşumuzu buraya koyabiliriz. Hemen duşumuzu gidelim buraya koyalım. Ortalık yerde de duş almayalım abi Selo gibi. Tamam abi duşumuzu da buraya koyduk. Gördüğünüz gibi banyomuz da baya baya güzel oldu. Buraya bir tuvalet lazım. Ondan sonra her şey tamamdır. Selo abi kapama kapıyı ya. Hapsetti beni buraya. Gecenin bitmesine az kaldı bu arada. Yemeğimiz ve suyumuz gördüğünüz gibi yavaş yavaş azalıyor. Yemek vesaire de bulmamız gerekiyor. Evet ve burada gördüğünüz bakın böyle kıyafet yerleri var. Bu kıyafet yerlerinden gördüğünüz gibi Roblox'taki eşyaları ekleyebiliyorsunuz. Ben şöyle garip garip şeyler eklemek istiyorum abi. Hatta bakın şurada bedava bir şey var. Dur dur, nereye gitti abi? Evet bu arada gördüğünüz bakın burada bir tane bedava bir şey var. Ben bunu almak istiyorum. Sonuçta bedavaysa. Ama alamıyorum. Anlamadım neyse. Biraz ben kendime bir tane atkı takacağım. Çünkü havalar soğudu. Böyle güzelce bir atkı takalım. Dur bakalım nasıl duracak bende. Bu güzel olmadı ya. Şöyle gri nasıl durur? Griye bakayım. Gri de gözükmüyor ki abi. Beyaz takayım. Tamam, beyaz güzel oldu abi. Havalar soğuk, o yüzden dikkatli olmamız gerekiyor. Şöyle bir tane daha abi kendime çanta almak istiyorum. Şuradan bir güzelce bir çanta aldım. Şu çanta güzel gibi. Dur bakayım arkamda nasıl oldu. Güzel, tamam. Artık yola çıkabiliriz. Gördüğünüz gibi bu eşyalar da üstünüzde kalıyor. Hemen abi sabah olmuş. Hemen hızlıca dükkanımıza yol alalım. Bu arada birazdan uçak gelecekmiş ve uçak bize yemek loot'u verecekmiş. O yüzden bütün herkes buraya toplanmış. Gördüğünüz bakın drop düştü. Ama biz yetişebileceğiz mi abi? Herkes alıyor. Dur dur dur, çabuk çabuk. Biraz da bize de bırakın. Bize de bırakın. Tamam. Aç diyor. 5, 4, 3, 2, 1 açılıyor. Al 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 al, hepsini al, hepsini al, hepsini al, hepsini al. Selo hepsini al. Selo hepsini al. Kimseyi bırakma. Tamam abi yemeğimizi de buradan elde edeceğiz. Hepsini topla abi. Bedava bedava bedava. Tamam güzel. Güzel abi, hemen şuradaki eczaneye gidelim. Burada eczane var. Buradan da bir şeyler toplayalım. Hemen ne toplayabiliyorsak toplayalım abi. Hazır gündüzken. Şimdi abi bizim neyimiz eksik ben bir düşüneyim. Bir şey diyeyim mi? Bizim televizyonumuz yok. Ben bir televizyon almak istiyorum ya. Televizyonu alalım ya. Ben bir televizyon alacağım. Bir televizyonumuz olsun çünkü sıkılıyoruz abi evde. Ama televizyonu alamıyorum. Ya masayı ya da televizyonu almam lazım. Tamam televizyonu alayım o zaman. Selo sen de ne al biliyor musun? Bir tuvalet al abi. Tuvaletimiz yok. Tuvalet al. Gel diyor. Bu ne? Masa mı? Aa bilgisayar var. Tamam ben bilgisayarı alacağım. Ben bilgisayarı alacağım, sen de televizyon al. Abi adam beni masanın altına koydu. Oğlum <laughs> yardım et. Masanın altına tıkadı adam beni. Tamam Selo kurtardı beni. Tamam ben monitörü alıyorum, sen kasayı al. Ha ikisi birlikteymiş. Tamam Selo sen tuvalet al o zaman. Ya da tuvalet al, tuvalet. Tuvaletimiz olsun. Zaten bir tur daha atarız. Buradaki şeyleri de toplarız. Tamam masa da alırız. Tamam al tuvaleti sen. Hemen abi hızlıca koşalım. Bu eşyalarımızı da bırakalım. Bir tur daha atarız, hatta bir tur daha atabiliriz ya belki. Odamızı yavaş yavaş diziyoruz. Gerçekten baya baya güzel oldu. Hayalimdeki odayı kuruyorum abi. Evet ve evime geldim.
Evim evim güzel evim. Hemen abi şu bilgisayarı koyacağım. Acelemiz var abi. Hemen hızlıca yola çıkalım. Şimdi bir tane masa alacağız. Sonra da ne alırız? Bir tane mutfak eşyası vesaire almamız lazım bizim ya. Yani nasıl anlatayım? Ocak vesaire. Tamam, ben masayı alayım. Selo da ocak alsın. Hemen hızlıca gidelim. Gece olmadan hızlıca odamızı dizmemiz lazım. Tamam, ben hemen bu masayı alıyorum. Bu masa güzelmiş. Hemen şu masayı alalım. Tamam güzel, masayı aldım ama bizim sandalyemiz yok. Acaba sandalye mi alsak? Selo gitmiş bulaşık makinesi almış. Tamam abi, sandalyeye gerek yok ya. Yerde otururuz. Oyun oynamak için her şeyi yaparız abi. Sıkıntı yok ama bulaşık makinesi önemli. Gece de olacak bu arada, az kaldı. Hemen hızlıca gidelim, masamızı da koyalım. Tamam, hemen evimize geldik. Şu masamızı da hemen dizelim buraya. Zaten birazdan gece olacak. O yüzden hiç şey yapmaya gerek yok. Şöyle masayı güzelce bir yerleştirelim abi. Masamız neresi olsun, bilgisayar köşesi? Şurası iyi gibi ya. Burayı iyi. Şöyle duvar dibine koyduk. Selo abi tuvalete oturuyor. Hemen tuvalete de koyalım bu arada. Selo da tuvaleti koysun o sırada. Zaten özel tuvalet de aldık 15 Robux'a. Şöyle abi, hatta bulaşık makinesini de mi oraya koysak ya? Ortalıkta karabalık yapmasın. Tamam, bulaşık makinesini oraya koyalım ama nereye koyabiliriz? Dur bir dakika. Hemen ben bir mimar olarak düşüneyim. Bir şey diyeyim mi? Tuvaleti bana ver Selo. İşim var çık diyor. Abi ortalıkta yapma bari ya. Şöyle abi tuvaleti 2 dakika dışarı koyacağım. Çünkü yeniden bir planlama yapacağız. Şimdi bakın, duşu buraya koymak yerine şöyle koysam. Tamam güzel. Bulaşık makinesini de yanına koysam. Şöyle şuraya tam dibine koyalım. Tamam güzel. Tuvaleti de şu köşeye koysak baya baya güzel olur burası. Tamam abi, şu an çok güzel oldu. Hem bulaşık makinemiz var. Şöyle bulaşık makinesinde bir şeyler yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz herhalde. Tamam abi, güzel oldu. Hem bulaşık makinemiz var, hem duşumuz var gördüğünüz gibi. Hem de tuvaletimiz var. Güzel abi. Tuvaletimiz baya baya güzel oldu. Buraya ne alınabilir? Belki bir havlu vesaire alabiliriz. Ona da bir sonraki gidişte bakarız. Selo da gördüğünüz gibi burada bilgisayarı dizmeye çalışıyor. Hemen şu bilgisayarı da koyalım masamıza. Ama koyamıyoruz. Niye koyamıyorum? Bir dakika. Dur dur, ben halledeceğim. Dur. Sen koy masayı. Tamam. Şimdi nasıl yapıyorduk bunu? Şuradan şu tuşa bastım. Sonra E'ye mi basacağım? Aynen, E'ye bastım. Gördüğünüz gibi yukarı çıkarttım. Şöyle iyi mi? Böyle iyi. Tamam. Hemen koydum. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızı da koyduk. Artık sığınaktan da video çekebilirim. GTA 5 açar mı diyor. Açar açar, her şeyi açar. Sağlam bilgisayar bu. Evet, burada gördüğünüz gibi konfor seviyemiz 40'a çıkmış. En son 20 idi, baya baya artmış. Şöyle bakın, bu gece bir şeyler var mı? Yine yaratık varmış. Dışarı çıkmayın diyorlar. Uzmanlar uyarıyor abi. Sakın dışarı çıkmayın. Bir yemek yiyelim beraber diyor abi. Hemen şöyle bir yemeklerimizi de yiyelim. Çünkü gördüğünüz gibi açlığım vesaire bayağı azaldı. Hamburger yiyince gördüğünüz gibi açlığım %25 doyacakmış. Hemen açlığımızı fullleyelim. Yemeğe bastım gördüğünüz gibi ve açlığım 100 oldu. Bir su da içelim abi. Suya da ihtiyacımız var. Hemen şöyle, bu da bize %20 su verecekmiş. Gördüğünüz gibi %90 oldu. Selo sende neler var? Sen ne getirdin yanında? Sudan başla. Selo da su getirmiş. Kola getirmiş. Elma getirmiş. Üstüne portakal getirmiş. Annem sucuk koydu, yanında kek de var. Top da var. Bende hiçbir şey yok abi. Şuna bak, hamburger yiyor. Selo abi vallahi baya baya yorulduk. Şöyle bir uyku vakti geldi. Sabah olana kadar bir yatalım ya. Bir yatalım, 2-3 gün dinlenelim ya. Selo abi yanımdan gider misin ya? Sen koltukta yat, cezalısın bugün. Abi git yanımdan. <laughs> Evet ve sabah olmasına çok az kaldı. Hemen abi biz yola çıkmaya hazırlanalım. Bakalım sabah olmuş mu? Gece şu an. Dur bakayım. Kapıyı kapatayım da yaratık gelmesin abi. Şu an sabah olması lazım. Aynen. Gördüğünüz gibi sabah oldu. Yine uçak gelecekmiş ve yine yemek bırakacakmış. Hemen hızlıca yemeğimizi aldıktan sonra Dükkandan eşya toplamaya gidelim. Evet, gördüğünüz gibi drop düştü. Hemen hızlıca gidelim abi. Herkes oraya toplandı zaten. Hemen abi topla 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 topla. Pizza miza portakal topla abi, güzel. En çok toplayan ben olacağım abi. Hemen şöyle topla topla. Burada başka neler kaldı? Tamam, bitti. Hemen hızlıca eşya almaya gidelim. Artık odamızı dizmeyi bitirmemiz lazım. Sadece 2-3 şey kaldı. Şimdi abi bir tane koltuğumuz yok. Ben hemen koltuğumu alıyorum. Tamam mı? Selo sen de ne al biliyor musun? Sen de bir tane masa al. Masa masa. Gel gel şu masayı al. Şu masayı al abi, bir masamız da olsun. Çabuk çabuk çabuk. Bugün abi çok iş var ya. Bugün 3 tur atmamız lazım. 3 tur attıktan sonra odamızı tamamıyla dizmiş olacağız. Sadece küçük bir şeyler kalacak. Şöyle abi hemen koltuğu yerleştir çık. Hemen hızlıca yerleştir çık. Sonra düzeriz zaten. Şimdi abi neyimiz eksik bir düşünelim. Hiç lambamız yok aslında. Biraz ışık lazım. Ben şu lambayı alacağım abi. Tamam, ben lamba aldım. Selo senden ne al biliyor musun? Bize ne lazım? Aa, bizim televizyonumuz yok. Televizyon al, televizyon. Televizyonu unuttuk abi biz. Tamam abi, Selo da televizyon aldı. Hemen hızlıca gidelim ama 3. turu atabileceğiz mi acaba ya? Ucu ucuna yetişiriz gibi duruyor. Hemen abi hızlıca eve girelim, eşyaları bırakalım. Hemen yeniden yola çıkıyoruz. Vallahi maraton koşuyoruz. Şuna bak abi ya. Tamam, yeniden geldik. Şimdi son eksiklerimizi almak kaldı. Bir tane bir televizyon ünitesi alalım. Bizim televizyon ünitemiz yok. Ben şunu almak istiyorum. Bunu altına koyarız. Aa, bu bir taneymiş. Bir dakika, başka televizyon ünitesi bakalım. Selo sen şu televizyon ünitesini al. Ben gideceğim buzdolabı alacağım abi. Hatta direkt şu mutfak dolabını alabiliyor muyum? Ama yetişemeyeceğiz. Çabuk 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 direkt al. Fırın al, ocak al, bir şey al, koş. Çabuk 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 hızlıca gitmemiz lazım. Abi yetişemeyeceğiz gibi. Galiba öleceğiz. Ya umarım ölmeyiz ya. Bak yavaş yavaş hava kararıyor. Hayır abi hayır, çabuk. Ya çok yakınız, ölmek istemiyorum. Aha gece oluyor. Abi hayır. Belki yetişiriz ya. Her yer kapkaranlık oldu. Ne oluyor? Kırmızı bir şeyler var orada. Selo sen ne görüyor musun benim gördüğümü? Selo yaratık geliyor Selo. Selo yaratık geliyor. Çabuk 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 koş. Tamam gel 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 kapacağım gel. Bak yaratığı görüyor musunuz? Bak yaratığı gösteriyorum şu an size. Abi yaratıklar geziyor etrafta. Tamam tamam güzel, içeri girmeyi başardık. Şimdi abi yavaş yavaş buraları dizelim. Şimdi bak fırınımızı nereye koyalım biliyor musun? Fırını aslında şu odaya koyabilir miyiz ya? Ama çok karışır burası. Bunun üstüne koysam, aa evet tamam. Fırını abi ama biraz garip mi olacak ya? Neyse bir şey olmaz abi. Tamam abi ocağımızı gittim. Yani biraz garip duruyor ama güzel. Abi şuna bak, hiç çalışmıyor ya. Yine oturmuş oyunun başına. Şöyle abi biz o sırada hemen televizyonu koyalım. Şu dolabı acaba koridora mı koysak ya? Koridora güzel gider aslında ama koridorda da boş yer yok ki. Şu an ortalık çok karıştı abi. Gördünüz bakın. Selo televizyonu buraya koymuş. Altına da ünitesini koymuş. Ama Selo buzdolabını nereye koydun? Selo buzdolabını duvarın içine koymuş. Böyle şu dolabı nereye koyacağız? O ışığı git yatağın yanına koy. Yatağın yanında dursun o. Şuraya bir yere sıkıştır. Dolabı da abi şuraya bir yere atalım ya. Burada kötü duruyor ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu arada konforumuz %70'e çıktı. Gerçekten bayağı iyi iş çıkardık. Baksana abi, banyoda ocak var ya. Yemek yansa hemen söndürürüz. Hatta aa yemek koyabiliyorum. Gördüğünüz gibi yemek koydum. Evet bu arada gördüğünüz gibi Selo gitti dolabı duvarın içine koydu. Yani güzel duruyor ama arkadan da gözüküyor. Bir garip oldu. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ya hiçbir işe yaradığı yok ya. Şuna bak. Hem yemek yiyor hem bilgisayarın başında oyun oynuyor abi.